Ben soğuğa karşı çok hassastım. Ocak ayının son günleri, Şubat'ın başlarıydı. Mekke'de korkulacak bir soğuk olmadığı doğruydu. Medine serindir, Mekke kavurur. Karanlığın ortasında parlayan bir güneş gibi İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke güzel şehir. İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke güzel şehir. Döneceğiz, döneceğiz Mekke bir gün döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz Mekke bir gün geleceğiz. Bir kuş olsam uçsam sana, süzülsem sokaklarına, çiğdem olsam çiçek atsam kavur ona toprağında. Çiğdem olsam çiçek atsam kavuran o toprağında. Döneceğiz, döneceğiz Mekke bir gün döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz Mekke bir gün geleceğiz. Kalkar bilek, kavrar yürek, sana İbrahimler gerek. Kalkar bilek, kavrar yürek, sana İbrahimler gerek. Eteğinde her bir yürek haykırarak söyler lebbeyk. Eteğinde her bir yürek haykırarak söyler lebbeyk. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mulk la şerike lek. Döneceğiz, döneceğiz Mekke bir gün döneceğiz. Geleceğiz, geleceğiz Mekke bir gün geleceğiz.